Merhaba. Bugün sakral çakramız için bir meditasyon yapacağız. Rengimiz portakal rengi. Arzu edenler yanlarına takılarını, değerli taşlarını alıp meditasyondaki güçlü enerjiyle taşlarının ve takılarının da temizlenmesine niyet edebilir. Evimizdeki bitkilerin kuvvetlenmesine niyet edebiliriz. Tütsü yakabiliriz. Eğer çok aydınlık bir yerdeysek göz bantı, eşarp ya da bir havlu da koyabilirsiniz gözlerinizin üzerine. Bugün ya da bu meditasyonu ya da meditasyon için diyelim ki bu kadar vakit ayırmak istemiyorsunuz. İçinden bir iki kelimeyi, bir iki cümleyi beğendiniz. Bazı günler bunları tekrar etmek istiyorsunuz. Portakal rengine odaklanalım. Bugün ya da bu çalışmayı yapacağınız diğer günlerde yediğimiz bir portakalı daha niyet koyarak, daha bilinçli, daha şuurlu bir şekilde yiyelim. Şimdi ne yapıyoruz? 4 sayıda nefesimizi alıyoruz. 8 sayıda hiç acele etmeden yavaş yavaş nefesimizi veriyoruz. Şöyle önce bir dinginleşelim. Oturarak ya da ayakta yapanlar omurgalarının olabildiğince dik olmasına dikkat etsin. Ya da tamamen kendimizi bırakarak sırt üstü yatmadan önce niyetimizi birlikte yapalım. Tepe çakramla, ilahi boyutla, kök çakramla, toprak anayla, sakral çakramla, Mars ve Venüs'le bağlanıyorum. Kendi merkezimdeyim, kendi gücümdeyim. Karmik, zihinsel, fiziksel, duygusal, eterik ve enerji bedenlerimin temizlenmesine, arınmasına, şifalanmasına niyet ediyorum. Özgürleşmeye niyet ediyorum. Koruyucu meleklerimi ve rehberlerimi yanıma davet ediyorum. Onlarla bağlarımın kuvvetlenmesine niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Şimdi meditasyonumuza başlamadan önce sık bir şekilde ağzımızdan nefesimizi alıp ağzımızdan vereceğiz. Bu tempoda devam ediyorsunuz. Hafif başınız dönmeye başlayacak gibi hissedeceksiniz. Biraz daha dayanın ve gerçekten eğer başınız dönüyor gibi olduysa artık kendinizi rahat bir şekilde sırt üstü bırakabilirsiniz. Şimdi normal tempomuzda, kendi arzu ettiğiniz tempoda nefesimizi alıp veriyoruz. Ve doğadayız.
Portakal, turunç, greyfurt ağaçlarıyla dolu bir bahçedeyiz. Gökyüzü çok güzel, güneşli. Hafif aralarda beyaz güzel bulutlar var. Sevimli sevimli bize gülümsüyorlar. Gökyüzü masmavi. Bahçemiz yemyeşil. Hem yerlerdeki çimenler yemyeşil. Ağaçların güçlü gövdeleri ve kökleri var. Biz de artık dün yaptığımız kök çakra meditasyonuyla daha çok köklendik, daha çok topraklandık. Bu ağaçların kökleri gibi bizim de köklerimiz sağlam ve güçlü artık. Ve bu güzel güçlü köklere, gövdeye sahip olan ağaçların çok güzel parlak portakal rengi portakalları, turunçları var. Koskoca güzel yeşil ağaçların aralarında portakal rengi ışıklar saçan bu güzel meyveleri görüyoruz. Şimdi nefesimizi içimize alıyoruz. Acele etmeden yavaş yavaş veriyoruz. Sakral yani cinsel çakramız tam yumurtalıklarımızın, kasıklarımızın olduğu yerde. Kök çakramızın bir üstünde, karın çakramızın bir altında. Aldığımız derin nefesle bu güzel portakal rengi ağaçların güçlü, uyarıcı, motive edici portakal rengi ışığını sakral çakramıza çekiyoruz. Ve tam kasıklarımızın, yumurtalıklarımızın olduğu bölgenin arkasından, belimizin biraz altından nefesimizi veriyoruz. Portakal rengi onarıcı, motive edici, yaratıcılık enerjimizi besleyen portakal rengi güçlü ışığı sakral çakramıza çekiyoruz. Portakal rengi güçlü ışık sakral çakramızı geziyor, onarması, iyileştirmesi, dengelemesi gereken yerlere ulaşıyor ve özümüze ait olmayanları kolaylıkla bizden alıp götürerek nefesimizi veriyoruz.
Yaratıcılığımızı açan, destekleyen, arttıran portakal rengi ışığı sakral çakramıza çekiyoruz. Kendimize farklı olabilme izni veriyoruz. Doğduğumuz andan itibaren bizi şekillendiren bu dünyada kendi içimizden geldiği haliyle olabilme, davranabilme özgürlüğünü kendimize artık tanıyoruz. Ruhumuzun ölümsüzlüğünü bir kez daha fark ediyoruz. Tekamülün kaçınılmaz olduğunu, ruhumuzun tekamüle ulaşabilmesi için bedenlenmesinin, fiziksel bedene bürünmesinin bir zorunluluk olduğunu, ruhumuzun sonsuz ışık varlık olan ruhumuzun fiziksel bedene bürünüp tekamülüne devam edebilmesi, tekamülünü tamamlamaya çalışabilmesi için ilk şartın cinsellik olduğunu fark ediyoruz. Annemizin ve babamızın cinsellik yaşayarak bizim bedenlenmemize ilk adımları attıklarını fark ediyoruz. Doğmadan önce, nefes almadan önce bedenlenebilmemiz için iki insanın cinsellik yaşaması gerektiğini ve cinselliğin ne kadar kutsal, özel ve değerli olduğunu hatırlıyoruz. Cinsellikle ilgili aşağılayıcı, kısıtlayıcı, her türlü davranışın, küfrün, toplum dışına atılmanın, cinselliğin ayıp, günah zannedilmesinin, yeryüzündeki izlerinin temizlenmesine niyet ediyoruz. Cinselliğin son derece doğal, tekamülümüz için bir şart olduğunu, çok kutsal, çok değerli, çok özel olduğunu, Bizim doğadan koparak, ilahi boyuttan koparak, cinselliğe bu kadar negatif anlamlar, aşağılayıcı anlamlar yüklememizden ötürü tüm insanlık adına özür diliyoruz. İnsan olarak yeryüzünde binlerce yıldır cinselliği kullanarak getirilen kısıtlamalar, yasaklar, sapkınlıklar, aşağılamalar için birbirimizden, yeryüzünden, insanlık tarihinden özür diliyoruz. Cinsel enerjinin sağlıklı, gerekli, kutsal, özel ve değerli bir enerji olduğunun tüm yeryüzüne yayılmasına niyet ediyoruz. Kendi cinsiyetimizle barışıyoruz. Hem cinslerimizle barışıyoruz. Aldığımız nefesle içimizdeki eril ve dişil enerjilerin dengelenmesine, verdiğimiz nefesle eksiklik ya da aşırılıkları mamaya gönderiyoruz. Aldığımız nefesle kendi cinsiyetimizle barışıyoruz. Verdiğimiz nefesle cinsiyetimizle ilgili yaşadığımız olumsuzlukları yok edip dönüştürmesi için mamaya gönderiyoruz. Aldığımız nefesle hem cinslerimizle barışıyoruz. Verdiğimiz nefesle hem cinslerimizle aramızdaki rekabet duygusunu, kıskançlık hislerini mamaya gönderiyoruz. Aldığımız nefesle karşı cinsle barışıyoruz. Verdiğimiz nefesle karşı cinsle girdiğimiz mücadeleyi, anlaşmazlıkları, yanlış anlamaları mamaya gönderiyoruz.
Aldığımız nefesle herkesin cinsel tercihine saygı duymayı seçiyoruz. Cinsellikle ilgili yargılarımızı verdiğimiz nefesle mamaya gönderiyoruz. Aldığımız nefesle içimize cinselliğin kutsal, değerli ve özel olduğu bilincini çekiyoruz. Verdiğimiz nefesle zihnimizdeki, fiziksel bedenimizdeki, duygusal bedenimizdeki, eterik bedenimizdeki, DNA'larımızda kayıtlı olan, eterik ve enerji bedenlerimizde bulunan, bu hayatta, başka hayatlarda ve ruh parçalarımızın cinsellikle ilgili deneyimlediği üzücü, onur kırıcı, sınırlarının aştığı ya da aşıldığı deneyimlerin ve bunların bizim üzerimizdeki etkilerini verdiğimiz nefesle mamaya gönderiyoruz. Tepe çakramızdan altın ışığı içimize çekerek altın ışıkla yıkanıp temizlenmeye niyet ediyoruz. Cinsellikle ilgili tüm olumsuz enerjileri verdiğimiz nefesle mamaya gönderiyoruz. Aldığımız nefesle altın ışığı içimize çekiyoruz. Verdiğimiz nefesle tüm olumsuzlukları, üzüntüleri, fiziksel acıları ve bizim üzerimizde bıraktığı etkileri mamaya gönderiyoruz. Aldığımız nefesle şifayı içimize çekiyoruz. Verdiğimiz nefesle maruz kaldığımız acıları mamaya gönderiyoruz.
Aldığımız nefesle farkındalığı içimize çekiyoruz. Üzerimize sinmiş olan cinsellikle ilgili tüm olumsuz enerjileri verdiğimiz nefesle mamaya gönderiyoruz. Bugün bilincimle unutsam da tüm gün boyunca aldığım nefesle cinselliğin kutsallığını anımsamaya, verdiğim nefesle cinselliğin kutsallığını çevreme yaymaya devam edeceğim. Aldığım her nefeste cinselliğin ne kadar özel ve değerli olduğu bilincime gelecek. Verdiğim nefesle bulunduğum yerden yayabildiğim yere kadar cinselliğin son derece değerli, kutsal ve özel olduğunu fark etmeleri için çevreme yayıyor olacağım. Aldığım nefesle değer bilme enerjisini içime çekiyorum. Verdiğim nefesle değer verme enerjilerini çevreme yayıyorum. Ne kadar değerli bir ruh olduğumu tekrar fark ediyorum. Yüce Yaradan'ın beni sevgi ve saygıyla, özen ve itinayla yarattığını, değerli olduğumu, ölümsüz bir ruh, ölümsüz ışığı taşıdığımı, aydınlıkta ve ışıkta kalmanın değerini, önemini bir kez daha fark ediyorum. Aldığım nefesle Yüce Yaradan'ın beni ne kadar değerli yarattığını tekrar hatırlayarak nefesimi içime çekiyorum. Ne kadar değerli varlıklar olduğumuzu birbirimize hatırlatacak enerjilerin yayılmasına aracı olmak için nefesimi veriyorum.
Değer, kıymet, hakkaniyet enerjilerini aldığım nefesle içime çekiyorum. Verdiğim nefesle bu enerjileri çevreme yayıyorum. Kadın ya da erkek olayım, Venüs'e ve Mars'a teşekkür ediyorum. Tüm organlarıma teşekkür ediyorum. Tüm gün boyunca portakal rengi ışığın içinde yıkanıp, arınıp, temizlenip şifalanmaya devam etmeyi seçiyorum. Bu güzel meditasyon için rehberlerimize, meleklerimize, perilerimize, Mars'a, Venüs'e, Toprak Ana'ya, Yüce Yaradan'a, kendime ve sizlere teşekkür ederim. Hoşça kalın.